Selamlar dostlar. Bugün Kuzey'in güçlü krallarından Radovid'in nasıl her gördüğü elfi yakacak kıvama geldiğini konuşacağız. Aslında bunun örnekleri günümüz dünyasında da tarihin tozlu sayfalarında da epey fazla. Yine de acımasızlıktan, katliamdan, nefretten, ölümden bahsettiğimiz zaman akla tek bir kişi geliyor. Yeni nesil Reich'in başı Hitler. Radovid mi daha acımasız, Hitler mi kıyasına girsek ortaya ne sonuç çıkar bilemiyorum. İkisi de birbirinden it, ikisi de birbirinden serseri. Peki sorumuzu soralım ve videomuza başlayalım. Radovid bu hale nasıl geldi? Radovid, Redanya'nın başkenti Treogor'da bin iki yüz elli beş yılında dünyaya geldi. Babası ikinci Vizimir, annesi Mallore'li Hedwig'ti. Kendisinden büyük iki kız kardeşe sahipti ki bu kızlardan biri önce Temerya kralı Foltest'e önerilmiş. Tabii Foltest bu kızı kabul etmeyip kendi öz kardeşi Adda'yı tercih etmiştir. Bu reddedilişi Radovid de görmüştür ve dahası bu kız kardeş bunu kendine yedirememiş, büyücü rahip dediğimiz bir loncanın peşine düşmüş, hayattan elini eteğini bir nevi çekmişti. Diğer ablası ise ileride yakılma potansiyeliyle Redanya'da dolaşacak sahirelerden biri olmuş, Aretuza'ya yerleşmişti. Radovid'in büyücülerden bu denli nefret etmesinin sebebi onları başkası konumuna koyması değildi tabii. Vizimir ve Hedwig çocuk neredeyse doğar doğmaz çocuğun bakımı ile ilgilenmesi için sarayın sahiresi Philippa Eilhart'ı görevlendirmişti. Herhalde bunun ne kadar yanlış bir seçim olduğunu söylemeye gerek yok. Kendisi güç uğruna kardeşlerini satabilecek kadar acımasız bir büyücüdür. Kolay kolay geri adım atmaz ve sahiden sıkı büyücüler arasında yer alır. Böyle güç delisi bir büyücünün çocuk bakma konusunda iyi işler çıkaracağını beklemekse tabii ki filin ağaca tırmanmasını beklemek kadar boş bir iştir. İşin özü Philippa Radovid'e ilgiyle yaklaşıp çocukluğunu yaşatmak yerine ona inanılmaz katı davranmış, bu davranışlar da Radovid'de derin izler bırakmıştır. Radovid, Philippa'nın eğitimiyle hırslanmış olsa da hayatının tuhaf dönüm noktalarından biri de Ciri ile olan nişanıdır. Ciri her ne kadar kendisinden üç yaş büyük olsa da kraliyet anlaşmaları gereği Radovid ile evlendirilmek istenmiştir. Calanthe bu evliliğe hazırdır ama ikinci Vizimir anlaşmanın üzerinden çok geçmeden ve daha da tuhafı hiçbir açıklama yapmadan bu anlaşmayı bozmuş, Radovid'in ileride Ciri ile evlenmesinin önünü tamamen kapatmıştır. Acaba bu ikili evlenseydi nasıl olur diye düşünüyor musunuz şimdi? Düşünün. Çok garip sonuçlar çıkabilir kafanızın içinde. Anlaşmanın sonu Radovid'in on yaşına bastığı yıllara denk geldi. Philippa çocuğu eğitmeye devam etti ve nihayetinde prens on üç yaşına bastığında babası Vizimir hayatını kaybetti. Buna sebep olansa bir büyücünün, daha doğrusu yıllardır kendisini eğiten Philippa'nın yönettiği elf suikastçıydı. Radovid'in hayatının bu aşaması inanılmaz zorlu geçecekti. Elflere, büyücülere karşı nefreti de bu yıllarda doruğa çıkacaktı. Babası Vizimir'le çok yakın olmasalar dahi başta bir kral olması bu genç çocuk için epey iyiydi.
on üç yaşında koca krallığı bütün sorunlarıyla devralmak Radovid için felaket büyük bir sorundu. Çünkü ortada Dijkstra ve Dük Nithard gibi ortamı kollayan Redanya'yı yönetme sevdalısı leş kargaları vardı. Nihayetinde sonunun babası gibi olmaması için içten içe yeminler dahi etti ve tabii ki bu olay büyük bir hırsa, büyük bir nefrete dönüştü. Nefret tohumları Radovid'in içinde büyüdü ve büyük sonuçlara yol açtı. Yıllar içinde kuzeyde palazlanan yanan gül tarikatını kendi saflarına çekti ve onları resmen emir erleri yaptı. Bu silahlı polis kuvvetleri çığ gibi büyüyen cadı avcılarının deli dehşet amaçlarını destekledi. Elflerin teker teker harcandığı yıllarda bu yıllara denk gelir. Misalen Loc Muinne katliamı Radovid'in sebep olduğu katliamlardan biridir. Bütün bunlar toplandığında tabii ki Radovid şerefsizin önde gideni. Ama eğer Radovid olmasaydı muhtemelen bütün kuzey tek bir krallığın etkisi altına girecek, herkes Emhyr var Emreis'in ve tabii ki daha sonra gelecek Nilfgaard varislerinin emri altında olacaktı. Kuzeyi az da olsa birleştiren, güçlü bir duruş sergileyen Radovid'in hayatta olması mı daha karlı yoksa ölüp gitmesi mi? Emhyr var Emreis'i mi tercih ederdiniz yoksa Radovid'i mi? Eminim herkesin bu sorulara farklı farklı cevapları vardır. Açıkçası kim ne diyecek bilemiyorum. Evet dostlar, acımasızın kelle koltukta ilerlediği bir videonun sonuna geldik. Kanala maddi olarak destek veren üyelere teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.